Doris Yin'in Telegram'daki konuşması, Stablecoin ve öncülerin sorumluluğu. Değerli küresel öncüler, son zamanlarda Telegram'da yaptığım konuşmaların özetini referans olması açısından sizinle paylaşmak istedim. Yasal uyarı. Lütfen tüm tartışmalarımın ve analizlerimin kişisel bakış açılarımı yansıttığını unutmayın. CT'yi temsil etmiyorum ve bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Değerli ekibimiz, umarım herkes iyidir. Analizime dayanarak içinde bulunduğumuz durumu özetlemek istiyorum. Birçoğunuzun bildiği gibi, ben eski bir ABD sertifikalı mali müşaviri, IRS lisanslı kayıtlı temsilci ve vergi uzmanıyım. Daha önce Çin'in en büyük bankalarından biri olan Industrial and Commercial Bank of China'da 9 yıl çalıştım. Ekonomi ve muhasebe alanlarında 2 lisans derecesine sahibim ve analizimin ciddiyetini vurgulamak için geçmişimi sizinle paylaşıyorum. Peki Pi Network'ün durumu nedir ve neden bu kadar uzun sürüyor? Öncelikle bunun devrim niteliğinde bir proje olduğunu anlamalıyız. Doktor Nicholas, servetin genellikle az sayıda zengin birey tarafından kontrol edilmesi nedeniyle azınlıktan ziyade çoğunluğu güçlendirmeyi amaçlıyor. Vizyonu zengin sınıfın çıkarlarına meydan okuyor. Pi'nin tepeden kabul görmesini beklememeliyiz. Hedefimize ulaşmak için mücadele etmeliyiz. Bekleyip sonra Pi'nizi satarak kazanılacak hiçbir şey yok. Hükümetten veya büyük şirketlerden hemen destek beklememeliyiz. Ancak başarılı olursak sonunda bizi destekleyebilirler. Çünkü Pi Network küresel krizleri ele almak ve güveni yeniden inşa etmek için benzersiz bir yöntem sunuyor. Şu anda stablecoin endüstrisi hızla büyüyor. Bu, sıradan insanlara gücü geri vermeyi amaçlayan Dr. Nicholas'ın vizyonuyla çelişiyor. Özellikle Başkan Trump, USDT ve USDC gibi stablecoin'leri ve Bitcoin'i destekledi. Bu büyük ölçüde 6,5 trilyon doları bu ay vadesi dolacak olan 36,5 trilyon dolarlık şaşırtıcı ABD ulusal borcundan kaynaklanıyor. Hükümetin eski borcu ödemek için yeni borç çıkarması gerekecek ve bu da stablecoin'leri ve Bitcoin'i desteklemek için Genius Act gibi girişimlere yol açacak. Bitcoin ABD Federal Rezervi olarak kullanılırsa, sabit paralara olan talebi artırır ve bu da ABD borcunun satın alınmasını destekler, böylece sabit para en büyük tutuculardan biri olabilir. Şu anda Çin de dahil olmak üzere birçok ülke ABD hazine borcunu satıyor. Bu nedenle sabit paralar ihraç ederek büyük ABD hazine vade sorunlarını çözmeye yardımcı olabilir. Ayrıca birçok ülke Amerikan dolarına olan bağımlılıklarını azaltmaya çalışıyor. Sonuç olarak, ABD hükümeti ve Wall Street, tüm gerçek dünya varlıklarını, RWA, blok zincirine kaydırmak için stablecoin'leri kullanıyor ve böylece Amerikan dolarının küresel hakimiyetini sürdürmesine yardımcı oluyor. Bu durum, Çin'in HKD'yi USD'ye rekabetçi bir alternatif olarak tanıtmak için Hong Kong stablecoin yasasını geçirerek yanıt vermesiyle bir para savaşıyla sonuçlandı. Hem ABD hem de Çin para birimi hakimiyeti için yarışıyor. ABD sabit paralarının gerçek para birimleri olmadığını anlamak önemlidir çünkü teminat olarak USD ile desteklenirler ve para basma yetkisine sahip değildirler. Buna karşılık, Pi değeri için teminat olarak USD'ye güvenmez ve Pi para basma aşamasını geçmiştir. Daha önce de belirttiğim gibi, Pi ağı başarıya ulaşana kadar, hükümet kuruluşları ve büyük şirketler USD, HKD veya RMB sabit paraları olan USDC, USDT ve Bitcoin'e odaklanarak bizi göz ardı edeceklerdir. Peki, Pi Network'ü desteklemeye neden devam etmeliyiz? Pi, USD ve RMB HKD arasında bir denge görevi görebilir ve tüm ülkeler tarafından kolayca benimsenebilir, mevcut stablecoin'lere ve Bitcoin'e kıyasla çok sayıda avantaj sunar. Stablecoin'ler kendileri gerçekten stabil değildir. Çünkü değerleri esas olarak yüksek faiz getirileri için satın alınan ABD hazine bonolarına bağlıdır. Ancak, devasa ABD hazine açığı göz önüne alındığında, Bitcoin veya diğer kripto paralar yüksek talebi sürdüremezse, USDT ve USDC'ye olan talep de muhtemelen azalacaktır. Ayrıca hem Bitcoin hem de tüm stablecoin'ler ABD borcunun talebini karşılayamaz. Ayrıca ABD hükümetine olan güven önemli ölçüde aşınırsa, birçok kişi USDT ve USDC'yi tekrar USD'ye dönüştürmeyi seçebilir. Bu dönüşümler için yeterli USD fonunun bulunmadığı bir senaryo yaratabilir ve bu da o sistem içinde önemli bir risk ve potansiyel kriz olduğunu gösterir. Umarım bu açıklama dünya para birimleriyle ilgili güncel durumu netleştirir. Ancak Pi sayısının konumunu anlayarak bir sonraki adımlarımızı belirleyebiliriz. Şimdi, Pi ağının kendisinin durumunu ve borsa piyasasındaki mevcut varlığını tartışalım. Beyaz Bülten'e göre, Pi'nin tanımlanmış para basma prosedürlerine sahip bir para birimi olarak işlev görmesi amaçlanıyor. Bu yüzden, Pi etrafında fikir birliği oluşturmak için kapalı ana ağda 3 yıl geçirdik. Birçok öncü, çekirdek ekibin, CT her şeyi yöneteceğini ve bu sayede KYC ve geçişi kolayca tamamlayabileceklerini varsaydıkları için kafası karışıktır. Pi'ye geleneksel bir kripto zihniyetiyle yaklaşırlar ve CT'nin KYC ve geçiş seçenekleri sunmasını beklerler. Böylece pilerini karla hızlıca satabilirler. Ancak CT'nin kendi misyonu ve vizyonu vardır ve öncülerin kaygılarını yatıştırmak için hedeflerinden ödün vermeyeceklerdir. Pi'nin bir para birimi olarak etkili bir şekilde işlev görebilmesi için iki temel özelliği karşılaması gerekir. Birinci, istikrar; ikinci, kitlesel kabul. Kapalı ana ağ aşamasında odak noktamız istikrarı sağlamaktı. İstikrar gerçekleştirilmeden önce birleşik bir fikir birliği esastır. Bu neden gereklidir? Çünkü ekosistem, iş sürdürülebilirliği ve ilişkili riskleri yönetmek için hayati önem taşıyan gerçek iş dünyasında faaliyet gösterecektir. Pi'nin bir para birimine dönüşmesiyle birlikte iş dünyasıyla etkileşime girmesi gerektiğini anlamamız gerekiyor. Başarısı yalnızca blok zinciri teknolojisine bağlı değil, aynı zamanda kullanıcıların nasıl çalıştığına da bağlı. Bir fikir birliği olmadan, tüccarlar veya hizmet sağlayıcılar kayıtlarını nasıl yönetebilir, yeniden stoklayabilir ve ödemeleri nasıl işleyebilir ve mevcut stablecoin'lerden ve Bitcoin'den daha fazla avantajı var. Gerçek şu ki, stablecoin'ler ABD hazinesi tarafından desteklendiği için gerçekten stabil değil. Yatırımcılar, Bitcoin veya diğer kripto paraların yükselen fiyatları nedeniyle onlara çekiliyor. Stablecoin, hisse senetleri veya maaş bordrosu ve benzerleri gibi daha fazla alan tarafından kabul görse de, insanlar USD'ye geri döndüklerinde hala risk var. Bu, Bitcoin veya diğer kripto paralara olan talep azalırsa, USDT Tether ve USDC, USD Coin talebinin de azalacağı anlamına gelir. İnsanlar ABD hükümetine olan güvenlerini kaybederlerse, USDT ve USDC'lerini tekrar USD'ye çevirebilirler. Bu olursa, tüm geri ödeme taleplerini karşılamak için yeterli USD olmayabilir, bu da önemli bir risk oluşturur ve potansiyel bir güven krizine yol açabilir. Mevcut küresel döviz durumunu anlamanıza yardımcı olmak için bunu tartıştım. Sadece Pi'nin konumunu anlayarak bir sonraki adımlarımızın ne olması gerektiğine karar verebiliriz. Şimdi, Pi'nin kendisinden ve borsa piyasasına neden girdiğimizden bahsedelim. Beyaz bültene göre, Pi'nin bir para birimi olması amaçlanıyor. Bu yüzden, Pi topluluğu içinde fikir birliğini geliştirmek için ekteki ana ağ için 3 yıl harcadık. Bazı öncüler, çekirdek ekibin, CT her şeyi halledeceğini ve KYC, müşterinizi tanıyın, doğrulamasını alıp varlıklarını hızlı karlar için satmak üzere göç edebileceklerini bekledikleri için kafaları karışıktır. Ancak CT'nin kendi misyonu ve vizyonu vardır ve öncülerin kaygılarını hafifletmek uğruna bunu feda etmeyeceklerdir. Pi'nin bir para birimi olarak işlev görebilmesi için iki temel özelliğe sahip olması gerekir. Birinci, istikrar; ikinci, kitlesel benimseme. Kapalı ana ağda istikrarı sağlamak için çalışıyoruz. İstikrarlı olarak kabul edilebilmesi için birleşik bir fikir birliğine ihtiyacımız var. Bu neden önemli? Çünkü ekosistem gerçek iş dünyasında faaliyet gösterecek ve iş sürdürülebilirliğini ve ilişkili riskleri etkileyecektir. Topluluk mutabakatımız yoksa, tüccarlar veya hizmet sağlayıcılar kayıtlarını nasıl tutabilirler? Yeniden stoklamak ve maliyetleri karşılamak için itibari para birimini nasıl edinebilirler? Ve hükümetler vergileri nasıl toplayabilirler? Bu bir oyun değil. Başarısız olursak, kesinlikle yeniden başlayabiliriz, ancak yükümlülükler yüksektir. Bu nedenle öncelikle öncüler arasında fikir birliğine ihtiyacımız var. Bu süreç, Pi'ye istikrarlı değerini veren para basma süreci olarak görülebilir. Çekirdek ekibine bir topluluk fikir birliğinin başarıyla kurulduğunu göstermek için 6 milyondan fazla blok zinciri kaydı oluşturduk. CT, küresel mutabakat değerinin, GCV, misyon ve vizyonunu karşılayıp karşılamadığını değerlendirecektir. GCV misyon ve vizyonuna aykırı davranırsa, açık ağı başlatmayacaktır. Anlıyor musunuz? Zaten açık ağda olmamızın sebebi bu. Bu, GCV'nin CT'nin misyonuyla uyumlu olduğu anlamına geliyor. Neden borsaya giriyoruz? Birinci, toplumun GCV talebini karşılıyoruz ancak bunun dünyaya duyurulması gerekiyor. Unutmayın, Pi'nin dünyadaki durumu bir devrimi temsil ediyor. Tepedekiler genellikle güç ve servet kaybetmeye karşı çıktıkları için tabandan ortaya çıkmalıdır. Bir borsa piyasamız yoksa, herhangi bir para biriminin ikinci özelliği olan kitlesel benimsenmeyi başarmak imkansız olacaktır. Çoğu insan kripto para birimini borsalar aracılığıyla öğrenir. Dünyanın Pi ve GCV'yi kabul etmesini talep edemeyiz, öncüler olarak onu desteklediğimizi kanıtlamalıyız. Bu aşamada yalnızca blockchain kayıtları oluşturmuyoruz, aynı zamanda borsa piyasasına da katılıyoruz. Ancak birçok öncü Pi Network'ü tam olarak anlamıyor ve varlıklarını satmayı tercih edebilir. Bu normal ve kabul edilebilirdir çünkü daha düşük bir fiyat dış dünyayı elinde tutmaya teşvik edebilir. Yine de bu varlıkların miktarını kontrol etmeli ve GCV'yi destekleyenlerin satmak isteyenlerden daha fazla olmasını sağlamalıyız. CT'nin bazı göç seçenekleri sunmaya devam etmesinin nedeni de budur.
Ancak aşırıya kaçmamaktadır. CT ve GCV birbirlerini çok iyi anlıyor ve iki hedef doğrultusunda birlikte çalışıyoruz. Birinci özellikle borsa piyasasında Pi arzını sınırlayın. İkinci özellikle döviz piyasasında Pi'ye olan talebin artması. Şu anda daha düşük bir fiyatı destekleyen 5 merkezi olmayan uygulamanın, DApp, ortaya çıktığını görüyoruz. Buna karşı çıkmamalıyız. Pi'nin dolaşım talebini artırmaya odaklanıyoruz. Ekosistemde daha fazla Pi kullanıldığında borsa fiyatı daha hızlı yükseliyor. Lütfen dikkat edin. Bu strateji, düşük konsensüsü desteklediğimiz anlamına gelmez. Odak noktamız yalnızca GCV'dir. Ancak düşük konsensüs öncülerinin düşük konsensüs DApp'larına veya ekosistemlerine katılmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Onlar mutlu olduğu sürece biz de mutluyuz. Şu anki birincil hedefimiz Pi için değişim pazarını hızla absorbe etmektir. Düşük konsensüs takası, GCV fiyatına ulaşmamıza yardımcı olabilir. Bugün, topluluk içinde tembellikten, cehaletten ve açgözlülükten kaynaklanan sorunların özellikle öncülerin söylenti tuzağına düştüğünü görebiliyorum. Öncüler, stresin veya kaygının durumunuzu iyileştirmeyeceğini ve CT yapılan şikayetlerin OM'de sonuç vermeyeceğini anlamalıdır. CT, çünkü öncülerin paraya ihtiyacı var. Bu yüzden ek göç veya OM vereceğiz diyerek yanıt vermeyecek. Hayır, kendi istikrarlarını tehlikeye atmak istemiyorlar. Bu mantığı anlamak çok önemli. Üçüncü GCV'yi destekleyen ekosistem hala aktif. Stratejimiz, GCV'yi desteklemek için kısmi Pi ödemeleri, sosyal medya için veri ve video içeriği oluşturma içeriyor. Bunun için büyük emtialar yerine küçük ürünler kullanmalıyız. Bu strateji, daha fazla tüccarın Pi ödeme olarak kabul etmesini sağlarken ekosistemimiz için bir temel oluşturmaya yardımcı olacaktır. Bu tüccarların itibari para biriminde mütevazı bir kar elde etmelerine olanak tanıyarak onları teşvik edecektir. Sonuç olarak, öncüler bakkal alışverişleri için daha az itibari para ödeyebilirler. Yani birlikte hareket edebileceğimiz 3 stratejimiz var. Birinci eğitim, ikinci tüm GCV elçilerini korumak ve GCV zaferimizi korumak için yanıltıcı bilgileri eleştirmek üzere bir destek ağı oluşturmak. Üçüncü topluluk katılımını ve Pi'nin günlük işlemlerdeki kullanımını artırmak. Hep birlikte çalışarak Pi Network'ün başarısını sağlayabilir ve hedeflerimize ulaşabiliriz. Doris Yin.
东方紫莲。
Sorularınıza cevap verecek bir makale yazacağım. Kapsamlı yazmamın sebebi arka plan bilgisi ve analizimi sunmamdır. Bu yüzden kimseyi bakış açımı kabul etmeye zorlamam. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz birlikte çalışabiliriz. Eğer benimle aynı fikirde değilseniz, fikrinize saygı duyuyorum. Ancak bu grup benim görüşlerimi paylaşan öncüler içindir. Aksi takdirde farklı görüşler çabalarımızı zayıflatabilir. Birçok GCV elçisi ve öncüsü benimle aynı fikirde ve harekete geçiyor, çünkü bakış açımı gerçekten anlıyor ve destekliyorlar. Pi Network'ten ne istediğinizi kendinize sormalısınız. Hiçbir beklentiniz yoksa, OM'nin ne zaman geleceği veya nihayetinde başarısız olup olmayacağı gerçekten önemli değildir. Ben de bu karara saygı duyuyorum. Çünkü herkes kendi özgürlüğüne sahiptir. Ama lütfen bu uğurda canla başla çalışan diğer öncüleri de yıldırmayın. Pi Network'ün başarısını ve hızlı bir OM istiyorsanız ancak bunun gerçekleşeceğini göremiyorsanız, CT'nin, çekirdek ekip beklentilerinizi karşılamamasından dolayı hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. İki seçeneğiniz var. Birinci CT'ye, Bana veya tüm GCV elçilerine karşı kaygılı ve kızgın hissetmeye devam edin. Mutlu olmayacaksınız çünkü anlamlı bir şey yapmadığımızı düşünebilirsiniz. Eğer durum buysa, gruptan ayrılmanızda bir sakınca yok. Size yardım edemeyiz ve kendinize iyi bakmanız gerekir. İkinci CT ve GCV elçilerinin bu çabaya neden adanmış olduklarını anlamaya çalışın. Aptallar mı? Neden ödeme veya ödül olmadan bu kadar çok zaman ve enerji harcıyorlar? Hepimiz kariyerimizde başarılı olduk ve topluluğumuzdan ayrılsak çok daha fazla kazanabilir ve hayatımızın tadını çıkarabiliriz. Kalmamızın sebebi, yardımımıza gerçekten ihtiyaç duyan birçok öncü görmemizdir. Onlar zorluklar yüzünden mücadele eden çalışkan bireylerdir. Ancak başarı gökten düşmez. Kolay olsaydı, milyonlarca Pi Network olurdu ve herkes milyarder olurdu. Bitcoin'in değeri, sahipleri arasındaki güçlü fikir birliği nedeniyle yüksek kalır ve madencilik maliyetleri önemlidir. Pi Network'te madencilik ücretsiz olsa da fikir birliği oluşturmak zordur. Bu proje üzerinde sıkı bir şekilde çalışmamız 3 yıldan fazla sürdü ve buna önemli miktarda zaman ve emek harcadık. Kişisel olarak, yaklaşık 1000 gün boyunca her gün 5-10 saatimi buna adadım. Topluluk için yogamı, egzersizlerimi, aile zamanımı, uykumu ve hatta işimi feda ettim. Birçok tüccar Pi Network için binlerce veya on binlerce dolar değerinde ürünler sunuyor ve biz asla şikayet etmiyoruz. Başarının fedakarlık gerektirdiğini anlıyoruz. Pi'nin borsalarda spekülasyon için geleneksel bir kripto para birimi olarak tasarlanmadığını anlamalısınız. Ekosisteminde bir para birimi olarak başarılı olamazsa, eninde sonunda başarısız olacaktır. Çekirdek ekibin yavaş hareket etmesinin nedeni budur. Başarının koşulları henüz karşılanmamıştır. Neden? Çünkü birçok öncü dar görüşlü davranıyor veya sadece beklemeyi seçiyor. Pi'nin mevcut fiyatı istikrarsız kalıyor ve devam ediyor down. Sonuç olarak, ekosistem Pi bir ödeme biçimi olarak kabul etmekte tereddüt ediyor. Gecikmeye devam edersek, ekosistem sonsuza kadar bekleyemez. Güven kaybolduğunda Pi Network'ün yalnızca borsalarda işlem gören geleneksel bir kripto para birimi olmaktan başka seçeneği kalmayacaktır. Benim analizim şu şekilde. Eğer tüm öncüler Pi'nin bir para birimi olarak başarılı olmasını istiyorsa, herkesin bu vizyonu anlaması ve desteklemesi gerekir. Dimas gibi muhaliflerin varlığının Pi Network'ün başarısız olması anlamına gelip gelmediğiyle ilgili sorunuza gelince şunu sormak isterim. Ben neden buradayım? GCV ordusu neden burada? Düşmanlarınız vatanınızı tehdit ettiğinde ne yaparsınız? Teslim olur musunuz yoksa topraklarınızı savunur musunuz? Tarih boyunca başarının peşinde uzanmak diye bir şey yoktur. Çaba ne olursa olsun. Başarılı olmak istiyorsak, kendi payımıza düşeni yapmalıyız. Biz sadece madenciler değiliz, öncüleriz. Öncüler kelimesinin anlamını araştırın. Siz gerçek bir öncü müsünüz? Siz yemek yerken ve dinlenirken bizi pasif bir şekilde izleyen bir izleyici değilsiniz. Siz Pi'nin sahibisiniz. Pi'nize ne kadar önem verdiğinize karar verme özgürlüğünüz var. Ancak onun için savaşanları eleştirme hakkınız yok. Bugün, tüm öncüler aynı sahnede. Pi başarılı olduğunda, hepimiz başarılı oluruz. Pi başarısız olursa, hepimiz başarısız oluruz. Öncülerin, sadece göç etmiş Pi elde etmekle kalmayıp, bir sorumlulukları olduğunu anlamaları çok önemlidir. Başarı kendiliğinden gelmez, birlikte çalışan 10 milyon öncüyü gerektirir. Doris Yin Lotus çiçeği. Lotus çiçeği. Lotus çiçeği.